Tam şey olsun da bir. Belediyeden geliyoruz da. Yıkık bitmiş hali çekiyoruz. Aha.
Beklesin beklesin. Beklesin.
Ha, tamam.
Tamam mı?
Biz yıllardır, ben yirmi yedi yıldır bu evde oturuyorum. on beş sene oldu satın aldım evi.
Karşıyaka Mahallesi değil mi?
Karşıyaka Mahallesi burası. Yıllardır, kaç yıllardır tozdan geçilmiyordu. Yani her yer toz oluyordu. Çok memnunuz taşın döşenmesinden. Yani Pamukkale Belediyesi'ne teşekkür ederim.
Karşıyaka'da malumunuz daha önce altyapı, üst yapı çalışmaları başlamış iki yıl evvel. E, vatandaşlarımız dediğiniz gibi sokaklarda gayet iyi, rahat bir şekilde dolanıyor. Tozdan, çamurdan kurtulduk. Gayet güzel oldu yapılmış olan hizmetlerden. Çok e, memnunuz. Mahallem ve kendim adıma belediye başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. Yapmış olduğu hizmetlerden dolayı.
Geç abi geç.